Merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Dilek şu an Dilek Mağarası'ndayız. Tekneyle geldik.
Bilmiyorum.
Hadi çok güzel gözüküyor ama çok soğukmuş. Ama
Kayalara da tırmanmak olmaz.
kayalar kayalar sivri, bir de e, alerji yapıyormuş.
Çünkü keskin de.
Keskin. Şu e, şuralarda
İçine girebiliyor. Hadi.
Şimdi ben bir
Giymiyorsan çıkartıyorum ben bunu.
atlayacağım.
Ya Allah.
Ama çok soğuk.
Ne olmuş? Isınacaksın.
Çok soğuk.
Girecek mi?
Buz.
Girecek mi o denize?
Buz gibi.
Yok yok girsin, ben girmeyeceğim. Ben soruyorum. Dur ben onu.
Soğuk değil ya.
He. Su gelmiyor vallahi şansına. Yıkayacaktım onu da.
Yok.
Su çok soğuk ama çok güzel.
Alışa alışa hadi. Az önce İsmail sen girmiştin. Hadi.
Şimdi bir, bir dakika.
Aa, çıkartıyorum ben. Girme.
Arkadaşlar korkuyorum.
Girecek misin?
Bulanık olsaydı.
Bundan önce bir kere daha şey yaptık.
Ne?
Biz denize girdik.
Bulanık olsaydı girecektim.
Ne olsaydı?
Ee, o da güzeldi.
Ilık ılık.
O da aynıydı.
Ilık zaten.
Yok soğuk.
Bütün sular aynı. Ee, aslında e, tekneye bindiğimizde e, ilk baş çok soğuktu.
Soğuk suyu, soğuk değil, ılık. Herkes girdi.
Sonra ısındık. Çok güzel ama.
Hadi açın biraz o zaman. Hadi bakalım. Bak gördün mü? Aferin Meryem. Git git. Şu tarafa.
Yok gidemem. Çok soğuk.
Oo. Aferin. Ha, gel sen de. Buradan tut, atla. Çıkartma onu, çıkartma.
Soğuk.
Yeleğini düzgün tutarsan Necat çevrildi.
Arkadaşlar ısındı dondu. Çok güzel.
Yeleği döndü diye o da dönür. Necat. Necat.
Yelek
Yeleği dönür diye o da dönür.
Sıkıcı.
Gerek burada sıkı dursun ki karnında.
Arkadaşlar çok güzel ama soğuk. Hadi.
Aferin Yusuf'a cesaretinden dolayı Yusuf. Aferin.
Ben şimdi giderim.
Anne bir şey diyeceğim.
Sana kocaman al.
Teknemizin çok yakınımızda.
Ben giderim.
Çıkınca Yusuf'a istediğini alacağım marketten.
Çok güzel bir manzarası var.
Ben git ben gideceğim şimdi.
Arkadaşlar şu taraf her zaman e, bu tarafta çok güzel manzara oluyor.
Gideceğim de. Anne gideceğim.
Bu tarafta çok olmuyor.
Anne, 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 anne gideceğim.
Çok soğuk ve çok güzel.
Tamam. Yusuf abin ini geliyor.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.
Abin geliyor, yol ver ona.
Ee, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.